Ahmet ben çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Kamera var burada.
Ciddi misin?
Evet.
Kapat o zaman kamerayı.
Ben nasıl kapatılıyor bilmiyorum ki.
Şurada.
Ahmet.
Ya demin orada yukarıda kamera şey vardı. Ona ne basmadın? Al. Kapattım.
Ben bilmiyorum ki. Ben bilmiyorum ki oğlum ben hiç.
Tamam. Ben sana moderatörlük yapacağım, tamam mı?
Tamam. Başlıyorum. Yorumları benim için oku.
Okuyacağım tabii, onun için buradayım. Ablama linkini atayım. İstersen alttan müzik de açabilirsin telefondan.
Yok ya, açamam şimdi.
Tamam.
Dikkatimi oyuna <laughs> verdim.
Ya da bir dahakine ben oyun açarım. Sen yalnız açarım seni.
Allah be, harfi nasıl alamadım?
Bir dahaki var zaten. Şu an kimse yok yayında.
Sen bana hiç bilgi vermiyorsun.
Çünkü kimse yok ki Elif yayında.
YouTube'dan kendim gireceğim.
İki kişi izliyor sadece.
Tamam. Ben de gireyim buradan da bak. Sen çünkü bana bilgi <laughs> vermiyorsun.
Çünkü Elif hiçbir hareket yok. İki kişi var sadece. Altı. Konuşabilirsin bu arada şu anda.
Ben de, ben de iki diyor.
Selam.
Merhabalar, nasılsınız?
Monika geldi. Monika'ya selam vermek ister misin Sadık?
Monika, Sadık nasılsın?
Monika diyebilirsin.
Kendimi yanmamaya şartladım şu anda ama bir tık hammallaşmışım ben uzun zamandır oynamadığım için.
Kim konuştu dedi, adını söyledi dedi. <laughs>
Ben Elif.
Ben de kardeşiyim.
Ama Elif ismi çok yaygın ve güzel bir isim.
En son yayına bakmış, güzel olmuş. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Keyfiniz yerindedir.
Bir şey deneyeceğim. Oldu. İşte benim Elif'in E'si.
Güzel oynuyorsun dedi.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tamamıyla odağımı yanmamaya harcıyorum.
Bu arada kardeşim bu oyunda çok iyidir.
Yok be ya, çok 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 eskiden iyiydim.
Maşallah. Nazar değmesin şimdi.
Allah. Eskiden çok iyi yedim. Benim yemeden içmeden yaptığım bir spor var. Ay tam sporumu düşünürken yandım.
Keşif Notları abone olmuş. Teşekkürler.
Hoş geldin Yağız Asap. Aramıza katıldığın için mutlu oldum. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne kaçırdım acaba? Kendimi yanmamaya bir tık odakladım şu anda. Yani
Yanıyorsun sandım ha.
Yani heyecan katıyorum işin içine. Arkadaşlar yanmamı isterseniz çoğunluk yan derse belki yanabilirim.
<laughs> Niye yanma? Yanma.
Ne bileyim diyeyim dedim yani. Ama belki siz yanma demezseniz de yanarım. Azıcık hile yaptım. Yapayım. Canım sağ olsun. Değil mi? Tam yanmayı hayal ederken cidden yandım.
Bayağı var. Kaç anahtar var biliyor musun?
Bilmiyorum, bakmadım.
Gel gel. Geldim.
Galiba işi bitti mi demişler. Bunu önce
Yayındayız abla, sesin geliyor. Ve abla senin yüzünden de yandım. O terlik de benim terliğim zaten. Ablam yüzünden yandım ya. Başka bir şeyden dolayı değil.
Hı. Hı.
<laughs> Benim terliğimi aldı.
Benim
Konsantremi mi bozdu?
Konuşarak erir.
Ay çok gerildim, kesin burada yanacağım.
Bence yanmıyorsun.
Yani genel olarak yanmamaya çalışıyorum ama.
Bu oyundan sıkılanlar hani bu görsellikten sıkılanlar olursa yazsınlar. Belki başka bir şekilli kısma da girebilirim. O ne oluyordu ya? Başka etkinlikle. Şimdi hatırladım. Başka etkinlikte oyun yapmamı isteyen var mı Ahmet?
Hmm. Yok yani şu an.
Yoksa bunu...
Şey falan gelmiş. Hani Minecraft yeni mi eklemiş? The Monica.
Aa. Bir sonraki yayın da Ahmet'e bağlı. Belki Minecraft yayını olabilir.
Onlar 200 yıldan fazla. 18. yaşında daha da
Neyse sağlık olsun.
Yok bilmiyorum.
Ama bu oyunlu şeyler, hikayeler çok tutuyor. Ama benim çok saçma sapan anılarım var. Birini <laughs> anlatayım mı? <laughs> Anlat diyenler anlat yazsınlar.
<laughs>
<laughs> Bunun da kesitini al videonun. YouTube'dan da paylaş.
Tamam. Ben
Anlat diyen olursa aşırı saçma, <laughs> absürt.
Ablam bir tek anlat.
He?
Ablam bir tek anlat dedi.
Tamam.
Anlat hadi ikisini ya boşver.
<laughs> Şimdi ben üniversite 1'e gidiyorum. Babam bana banka <laughs> kartı verdi. Dedi ki bu karta dedi dikkat et. Tekrar çıkmıyor tarzı bir şey dedi. Yani ben öyle anladım dedi cümleden. Sonradan bir gün bankamatikte işlem yaparken bir anda benim kartım, bankamatik benim kartımı yuttu. Tam para çekerken ben böyle durdum ve ağlamaya başladım. Sanıyorum ki kartım bir daha geri gelmeyecek. Kartın içinde para var. Orada durdum, ağlamaya başladım. İnsanlar geliyor bana, aa diyor bu kız diyor neden ağlıyor diyor. Yardımcı falan olmaya çalışıyor. 18 yaşındaydım falan. O kadar geride kaldı bir şekilde ağlamıştım ki orada. Sonra babamı arıyorum diyorum bankamatik kartımı yuttu. Ciddi ciddi o kart gelmeyecek sanmıştım. Meğerse çok geliyormuş kart. Ben Ama gerizekalı bir şekilde kartımı için bir ağlıyorum. Hani insanlar benim yanıma geliyor. Teselli falan etmeye çalışıyorlar beni. Diyorlar bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kartın geri gelecek falan filan. Öyle bir anımdı. <laughs> Ciddi ciddi inanmıştım o kartın bir daha geri gelmeyeceğine. <laughs> Komik değil mi Ahmet? Neyse ya ben bir daha ana anlatmayacağım. İstediğim reaksiyonu alamadım.
Diyor ki yıl olmuş 2025. ATM'ler hala kart yutuyor. Harbi öyle ya.
Ve ben kart yenisi çıkmıyor sanmıştım. Böyle acaba bir ay parasız nasıl geçireceğim falan diye düşünüyordum. Kafamda o sorular dönüyordu yani.
25'e çıktı.
Aa, anahtar yakaladım.
Varden 77 670 abone yapmış. Varden'e çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Bu oyunu seven kaç kişi var aramızda? Yoksa bu oyunun modasının geçtiğine inanan kaç kişi var?
Oyunu seven ne yani dedi galiba. Bir şey oyun söylesene.
Evet. Yani birazcık
Bence de dünyada en çok indirilen bu oyun demiş keşif notları. Bence haklı.
arada bir benim aklıma geliyordu. İndirip indirip oynuyordum ben bu oyunu.
Bir de şeker kırmacı oyunu var. Candy Crush. Mesela onu oynayan kesit hala var mı? Eski oyunlar. Şu an-
Elif bir konuş da velet olmadığını ispat et. Birisi velet diyor sana.
Hayır arkadaşlar, ne veledi ya, ben 27 yaşındayım.
<laughs>
Vallahi moralim bozuluyor. Sesimden kaynaklı mı?
Yok be, sesin normal geliyor.
Arkadaşlar 27 yaşındayım, endüstri mühendisiyim.
<laughs> Ablam çıtır kız yapmış.
Teşekkür ederim.
Mühendis mi demiş? Keşke motor. Evet kardeşim mühendis.
Evet, endüstri mühendisiyim. Hani bir söz var. Her şeyden var ama hiçbir şeyden tam değil. Her şeyden azar az var ya. İşte o bölüm benim bölümüm.
<laughs>
Allah şükür okulu bitirdim.
E, konser nasılmış? Tıp fakültesine gidecekmiş keşke noktada. Çok güzel bence.
Bence de bayağı güzel. Bu arada ben ikinci üniversitede okuyorum arkadaşlar. İktisat bölümü. Yani orada da birinci sınıfım. Dedim bir tane daha okul okuyayım. İkinci okul olsun. Öyle. Hatta vize sınavlarına girdim. Şimdi yakında finallere gireceğim. İstanbul Üniversitesi.
Ahmet, yayında benim için ne diyorlar?
Evet, meslek dedim pardon. Ne güzel, peki mutlu musun diyor.
Ben mi? Mutluyum. Endüstri mühendisi olduğum için mutluyum. Zaten ben çalışıyorum da bir yerde aslında. Çalışıyorum.
Endüstri mühendisliği iyi para var diyorlar. Doğru mu?
Benim çalıştığım yerde herkese ortalama bir maaş veriyorlar. Yani çok da fazla para almıyorum ama asgari ücretten bir tık fazla alıyorum. Cumartesi pazarları çalışmıyorum. Ama genellikle müdürlerin hepsi endüstri mühendisliğinden çıkar. Onun da sebebi şudur. Çünkü her şeyin eğitimini alıyorsunuz azar azar. Onun için en bilgili kişi olarak mesela elektrikçi, bir sürü mühendislerinin olduğu kısımlarda fabrika müdürleri falan her zaman endüstri mühendisi olur. Mesela bizim fabrikada müdür endüstri mühendisi. Yani müdürler endüstri mühendisi olur geneli.
Abla sesin 15-16 yaşındaki kızlar gibi geliyor. O yüzden demiş.
Deme be. Valla ben de kendi <laughs> sesimi hiç beğenmiyorum. Ama 27 yaşındayım gerçekten.
Mühendislik işi resim çizmek değil mi demiş Monika. Yok, onunla alakası yok.
Resim mi? Yok.
O mesleği karıştırdı bence.
Makine mühendislerinden teknik ressamlar çıkabiliyor ama bende de şöyle bir durum var. Ben SolidWorks ve şey aldım.
Proje yani.
SolidWorks ile dur da, unuttum. Hatırlayıp hatırlayıp unutuyorum ya. AutoCAD. SolidWorks ile AutoCAD'de bir çizim dersleri var. Ben onların ikisini aldım. AutoCAD'de yapabilirim aslında çizim falan.
Ben de dedim ki ya artık çizimleri yapay zekaya yaptırırlar. İşler azalıyor dedim.
Ama bizim iş yerinde iki adet teknik ressam var. Onlar yapıyorlar. İki adet teknik ressam var.
Ama işte SolidWorks için ben çok şey yapamam şimdi. Kendimi bir tık geliştirmem gerekir. Başlangıç düzeyinde çizebilirim ama hani profesyonel manada aşırı zor şeyleri yapamam. Sadece başlangıç yapabilirim yani. Kolay başlangıç yapabilirim.
Yap, Monika demiş ki yapay zekadan daha güzel yaparım demiş. Bence de yapay zekadan daha güzel yapar.
Ben bir ara SolidWorks çalışıyordum. Bilgisayarıma indirmiştim. Sonra GTA 5 oynamak için sildim. <laughs> Yani çalışıyordum ama bir ara. Değil mi?
Evet.
Çalışıyordum.
<laughs> Emin girmiş GTA 5 yerine galiba. <laughs> Yapay zekayı bulmaca sordum. İpuçlarını verdim. Yine bilemedi. Saçma yani cevaplar veriyor. Bence de. Emin sana gerçek gamer demiş. Adam be.
Çok teşekkür ederim.
Bence de yani. Saçma cevaplar veriyor.
Ama ben şahsen genel olarak bazen üşendiğim zaman yazılarımı düzeltmesi için yapay zeka kullanıyorum. Başka kullanmıyorum.
Monika Minecraft yayını açmış. Yanınca Minecraft yayını aç, tamam mı?
Yandığım zaman Minecraft yayını açacakmış. Gördüğünüz gibi. Şu an kaç kişiyiz Ahmet? O kadar kişi.
25.
20, 25 kişi belki yanmamı bekliyor. Yan derseniz çoğunluk yan derse yanacağım.
<laughs> Sen mi demiş? Anahtarı gitmiyor demiş. <laughs>
Yok be ya, artık anahtar kullanmayacağım. Tamam, bitti. Dik. Yok be ya derken yandım Ahmet.
Yandı. Minecraft yayını açacağım.
Kusura bakma Ahmet. Yok be ya derken yandım. Neyse.
Ahmet kusura bakma, bu sefer erken yandım <laughs> konuşurken. Ay yanlışlıkla bir yere bastım.
Bekle.
Tamamıyla yanlışlıkla bastım, kusura bakmayın. Durun başka neye bakayım? Ana menü.
Arkadaşlar abone olun. Sonraki yayınlarımı kaçırmayın. Minecraft'a geçeceğiz.
İsterseniz buradaki oyunları da oynayabiliriz. Tamamıyla sizin keyfinize kalmış. Bir de son olarak size bir şey göstermek <laughs> istiyorum. Nerede? Hı, şurada. Şurada. Şuradaki bir numara benim bu arada. 25 milyon. <laughs> Emeğimi göstermek istedim çünkü bunun için bir gün uğraştım. Hadi kendinize iyi bakın.
Altını gösterdim mi?
Göstermedim.
Arkadaşlar şimdi Minecraft yayına geçiyorum. Elif'le Minecraft <laughs> öğrenme videosu gelsin. Tamam olur. <laughs>
Ama ben Minecraft hiç oynamadım ki. Ben bilmiyorum hiç.
Hoş geldin. Şimdi Minecraft'a geçiyoruz. Hepinizi bekliyorum. Takipte kalın. Bu arada abone olduğunuz için teşekkürler. Sen de teşekkür edebilirsin.
Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Kendinize iyi bakın şu anlık.
Ama ben hiç Minecraft oynamadım hayatımda.
Yayını nasıl kapatıyoruz yani buradan galiba.